Bilinci ve Risk Farkındalığı Derneği ve İzmir Kentsel Dönüşüm Bilgilendirme ve Dayanışma Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği Afetlere Dirençli Kent panelimize hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Mimarlar Odalar Birliği İzmir İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Sayın Aykut Akdemir'i ben davet ediyorum.
Şöyle abi size de çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederiz.
Başkanım şöyle en son geçeyim. Başkanım teşekkür ederiz katkılarınız için.
Başkanım sizlere çok teşekkür ederiz.
Çok gayet
Sağ olun.
Ve sözü
Mustafa Uydu'ya, sevgili Başkan Yardımcımıza çok çok teşekkür ederiz. Salonu bize verdikleri katkılarından kaynaklı. E, bugünkü panelimizi düzenleyenler iki derneğimiz özellikle. Pazar günü öğleden sonra gene hafta sonu bizim genel kurulumuz vardı. Biz üç gündür e, örgüt olarak hiç yatmadık da. E, her akşam sekize kadar araç çıkardık biz Muğla'ya yapıyor. Hiçbir mali kaygı ya da e, bir başka saygı olmadan gönül üzerinden bu konuya baktığı gibi hisse kapılıyoruz. Bu ülkede ben bu duyguyu buradan iletmek istedim. E, belki de panelin konusuyla uzaktan ilgili evet bir afet.
Yangını ve bu sene de yine e, güney bölgelerimiz, özellikle Akdeniz ve Ege bölgelerinde kaynaklı kazaların hepsi afet türü. Bunları e, türüne göre oluş şekli, oluş acil durumda e, yerel güçlerle, yerel işte müdahale ekipleriyle başa çıkılabilir. E, örneğin İzmir İtfaiyesi bir acil durumu tek başına başa çıkıp engelleyebilir.